Bakınca gözler kamaşır, Şeyhim Molla Burhan orada.
Birisi anlatıyor diyor. Sehl bin Abdullah Zünnun-i Mısri'yi görüp onun yanında amel edip döndükten sonra hayatında hiçbir şekilde ayağını uzatmamış. Bağdaş kurmamış. Sırtını herhangi bir yere böyle yaslayarak yayılıp oturmamış ve hiç konuşmamış. Hep gelirmiş dizüstü oturmuş böyle. O kadar. Başka bir şey yok. Hani hal hatır sorar ama halka vaaz edeyim, nasihat edeyim, bir şeyler anlatayım. Bunların hiçbirisini yapmazmış. Ve hep her gelen her daim onu dizüstü görünmüş. Bir gün diyor yanına girdim diyor. Baktım diyor sağ ayağının parmağı sarılı. Hayırdır dedim diyor. Dedi ki parmağımda bir yara çıktı dedi. O yüzden sardım dedi. Birkaç gün sonra ticaret sebebiyle dedi ben Mısır'a gittim. Mısır'a vardım. Zünnun Hazretleri'ni ziyaret edeyim dedim. Diyor Zünnun-i Mısri'nin huzuruna girdim. Baktım onun da sağ ayak parmağı diyor sarılı böyle. Diyor dedim hayırdır efendim dedim. Diyor dedi ki yara çıktı. O yarayı tedavi etmek için işte böyle sarıyoruz falan. Ne kadar zamandan beridir dedim. Dedi ki 2 aydan beridir bu yara devam ediyor. Sehl'in parmağına böyle bir sargı yaptığı zamanla baktım aynı zamana denk geliyor. Ya o zaman diyor dedim ki efendim dedim ben Sehl'i ziyaret etmiştim 2 ay önce. Buraya gelmeden önce. O da ayağını böyle sarmıştı. Öyle deyince Zünnun diyor gülümsedi dedi elhamdülillah dedi. Bize böyle bu kadar sadık ve bu şekilde bize mütabaat edenler de var dedi elhamdülillah. Sehl öyle bir edebe sahipmiş ki o diyordum ya hep böyle dizüstü oturuyor. Bir yere sırtını dahi yaslamıyormuş. Bir gün böyle huzurunda oturuyorlar, birdenbire oturuşunu değiştiriyor. Sırtını böyle bir yere dayıyor, bağdaş kuruyor. Evet diyor, buyurun diyor, sorularınız varsa sorun filan. Şaşırıyorlar. Sonra haber geliyor. O hareketi yapıp sırtını bir yere dayadığı gün Zünnun-i Mısri vefat etmiş. Yani şeyhi başka bir memlekette bile olsa o hayattadır diye ona karşı edebi gözetiyor.
Murşid-i Kutbu Gavsani, Tacaseri Alemani, Rehber-i Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha, Rehber-i Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha.